Burundan derin nefes al. Nefesinin geçtiği yeri fark et. Burundan mı geçiyor? Ağzından mı geçiyor? Boğazından mı geçiyor? Nefesi aldığın yerleri fark et. Ve ellerinin bulunduğu yeri fark et. Ayaklarının bulunduğu alanı fark et. Oturduğun yeri fark et. Nefesini göbeğine çek ve göbeğinden tekrardan yukarı çekerek nefesi ağzından üfle. 3 defa derin nefes al. Her nefes alışta alırken nefesin geçtiği yerleri fark et. Bulunduğun alanı fark et. Ve her nefes alışverişteki boşluğu fark et. Nefes aldın, nefesin geçtiği yeri hissettin ve bu duraksamayı fark et. Ve sonra bu nefesi ağızdan verdiğini fark et. Verirken yarattığın boşluğu hisset ve fark et. Sonra bütün vücudunla gevşediğini hisset ve fark et. Sonra zihnine odaklan ve odaklandığında zihnindeki bulutları fark et. Siyah bulutu, beyaz bulutu fark et. Mavi bulutu, yeşil bulutu, kırmızı bulutu fark et. Bunların hepsi birer düşünce ve bu bulutların akıp gittiğini fark et. Bunları bir gözlemlediğini, bir gözlemci olarak izlediğini fark et. Bu bulutların senin zihnine her geldiğinde sadece fark ederek rengini akıp gitmesini gözlemle. O bir düşünce, düşünce bulutu. Geldi ve gitti. Düşünceler birer bulut gibi onları gözlemlediğinde, onlara anlam yüklemediğinde ve yorumlamadığında sadece akarlar ve giderler. Ama onları anlamlandırdığında ve yorumladığında şekli değişir. Bazen bir kurta dönüşür ve sana saldırır. Seni kemirir. Bazen bir kelebeğe dönüşür, seni neşelendirir, etrafında gezer ve huzur verir. Bunlar senin yüklediğin anlamlarla ilişkilidir. O yüzden bu düşünce bulutlarının sadece ama sadece gözlemleyerek akıp gittiklerini fark et. Her düşünce geldiğinde onları fark et, onları gözlemle ve onlara müdahale etmeden akıp gitmelerine izin ver. Şimdi düşünce bulutlarını fark ettikten sonra Dikkatini bedenine çevir. Nefes al. Burundan derin nefes al. Nefesini boğazına indir. Boğazından omurgana, omurgandan kök çakrana, kök çakrandan dizlerine, dizlerden dizlerin arkasına, uyluk kemiklerine, ayak bileklerine, ayak parmak uçlarına kadar nefesini çek. Ve şimdi bu nefesi bütün vücudunun üflediğini hisset. Burundan aldığın nefesi bedeninle üfle. 3 nefes. Tekrardan bir nefes al. Burundan nefes al. Nefesini beynine, beyninden ense köküne, boğazına, boğazından omurgana, omurgandan kök çakrana, kök çakrandan diz kapaklarına ve diz arkasına, diz arkasından ayak bileklerine, ayak bileklerinden parmak uçlarına, ellerden, ayaklardan ve bütün vücudundan nefesini üfle. Şimdi nefesin giriş ve çıkışını fark et. Birden 10'a kadar sayacağım ve 1, 2, 3, 4, sakinsin. 5, sakinsin. 6, huzurlu. 7, neşeli, gülümsüyorsun. 8, kendini bıraktın, rahatladın. 10, bedenine yerleş ve gözlerini hafifçe arala. Ve şimdi bulunduğun ortamı yeni gözlerle fark et. Yeni bir sen olarak fark et. Merhaba. Gülümserken bul kendini. Bulunduğun alana gülümse ve farkındalıkla etrafını tekrardan bir gözlemle. Ve benimle beraber bu ana tanıklık yap ve bu anın sana verdiği neşeyi ve huzuru şimdi fark et. Sevgiyle kal. Şifa olsun.